Oyun Adamı kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, yeni bugün ben yeni bir şey öğrendim ve e, bunun da size nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Ben e, bugün e, nasıl desem, e, hani demiştim ya bir önceki e, video program şey e, yani ücretsizdi, o demoydu. Şimdi orijinalini nasıl indireceğimi göster indir, indirildiğini gösteriyorum size arkadaşlar. Google'a gidiyoruz. Şuradan indirdim ama şurayı kapatayım. Bir dakika, ilk önce sizlere birlikte göstereyim. Ya. Evet. Evet. Buraya S C R Pro Pro Zip P A R yazıyoruz. İlk çıkan şu e, beta sıfır nokta on bir nokta beşe tıklıyorum. Evet. Buradan işte buradan e, alt taraflarda burada hiçbir şey tıklamayın. E, bir dakika ya. Özür dilerim. Hı. Kardeşim ya. Bak ben rahatla. Arkadaşlar özür dilerim. Biraz şey oldu. Burada çok reklam var bizim işlerde ama güvenilir. Bana güvenin. Yukarıda you have e, şey diyor. Bir şey diyor işte e, onun yanında download now diye bir şey var. Oraya tıkladığınızda burada e, indirmek istiyor musunuz indirin. Ondan sonra yapacaklarınızı göstereyim. Kapat. Heh, bunu açmış, tamam. Diyelim ki indirdiniz. Ben indirdim. Interior Memory, oraya girin. Ve burada e, Download kısmı var. Orada S C R Pro e, diyor, beta falan diyor. Bunu yükle yükle izin ver falan değil, kurun. E, ondan sonra Karşınıza böyle bir program gelecek. Bunu tıkladığınızda e, bunun e, simgesinin aynı bir şey var. Ama tıkladığınızda video başlamış oluyor. Ben şimdi bir daha tıkladığımda video bitecek. Ve böylece e, sizlere nasıl video çekeceğimi buldum. Ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, emeğe saygı diyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.